Oyunumuz döner oyunu.
De, de, ben.
Döneri kim sever? Ben. Ben de severim. Nasıl, soslu döner mi seviyorsun yoksa normal döner mi seviyorsun?
Evet, o. Ya doğru var.
Normal döner. Ben de soslu döneri sevmiyorum falan.
Evet.
Ama patates seviyor musun dönerde?
Severim. Fransız patatesi.
Fransız patatesi mi? Türk patatesi ne oldu arkadaşım?
Evet. Ya ben şimdi bu oyunda Fransız patatesi var, gösterelim.
İyi, göster bakalım.
Neyse şimdi
Kim yapacak burada yemekleri?
ikimiz. Evet.
İyi, hadi bakalım başlayalım. Niye ama başlamadı bir türlü.
Oyunumuzun adı döner.
Niye başlamadı bu ya?
Başladı.
Türkçe konuşalım.
Ha, Türk. Tabii Türkçe konuşalım. Evet.
Evet. Başlayalım. Oyunun adı döner efsanesi.
Evet, döner. Patates Games.
Ve
Evet, başlıyoruz. Döner efsanesi. Yo, yo, yo. Bir de rap yap, şarkı yapmışlar. Döner, döner, o döner, döner.
bak Fransız patatesi bu.
Evet, dükkanı açalım mı?
Aşağı aş.
Hadi bakalım, dükkanı açtık. Hazır mıyız?
Bak Fransız.
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
İyi, hadi alalım Fransız patatesi alalım.
Paramız yok. %0.
Fakiriz biz, nasıl bu dükkanı açacağız ya?
Açtık bile. Şu an paramız yok.
Nasıl satış yapacağız?
Bütün paralarımızı dükkana verdik. Para yok.
Ne yapacağız o zaman?
Vallahi yapacağız bir şeyler bakın.
Hadi başta ne başta gün ediyor. Bugün günlerden. Evet.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Dayı güzel de o atlet de öyle göbekli möbekli.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Hı.
İyi eğlenceler.
İyi, Allah razı olsun. Dönerle lavaşımız varmış bari.
Evet, döner.
Atalım lavaşlarımızı. Dayı kes bakalım döneri. Kes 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 kes.
Dayı kesmiyor ki biz. Biz kesiyoruz.
O ne yapıyor orada? Göbeğini mi kaşıyor? Allah Allah.
He.
Hadi bakalım. Oo, evet, dönerimiz doldu galiba birazcık.
2 saattir.
Evet.
Tamam.
Sorun değil.
Bunu bile bizden istiyor.
Ne istiyorsun sen? Ben anlamadım. O ne? Mayonez mi?
He.
Ketçap yok mu?
Kepçak yok herhalde. Fransız patatesimizi keselim.
Kes bakalım Fransız patatesini. Wow. Soymadan kestik ha.
He.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bir döner sandviçi yapmıyor.
Hadi yapalım. Patates koyayım mı?
Patatesler hazır olsun tabii.
He, patates hazır olacak galiba. Ne zaman hazır oluyor?
Onu da 14 saniye işte. Şöyle nasıl bak şöyle.
Az atalım kardeşim ya. Çok atmayalım. Sonra malzememiz kalmaz. Ha, dayının bir tanesi. Hoş geldin abi.
Bak.
Ne yiyeceksin? Dürüm yer misin? Ah. Teşekkürler. Kart da verdi bize. Paramızı hop. Parayı aldık. 7 lira. Biraz daha döner. Hani mayonez de koyalım. Evet. Patates de.
Patates az demiştim.
Paket yap. Paket. Müşteri gelir şimdi. Ben de şurada biraz patates soyalım bence.
Şöyle basınız.
Heh, dayının bir tanesi geldi. Dayı sen ne istiyorsun? Hoş geldin.
Ne? Dürüm istiyorsun. Ver abime dürümü. Ver abime dürümü.
Abicim hadi bakalım.
Tamam. O %93 memnuniyet. Daha ne istiyorsun? 3 saniye dürüm veriyoruz buna. Adamı memnun edemiyoruz. Hah geldi abim. Hoş geldin abi. Abim saçlardan gitmiş. Ona bol patatesli yapalım. Evet. Biraz turşu, biraz ketçap, mayonez, turşu. Oo, Paladayı hoş geldin. Paladayı'ya da ver.
Hala değil geldiyse bir gün.
Paladayı nereye gidiyorsun ya? Ağır bastı gibi mübarek. Al. Al hadi al. Gelirken yavaş geliyor, giderken de maşallah.
He.
Kes kes kes. Döner de keselim, döner de. Evet. Ver dayıya, ver dayıya, gönder abi. Bekletme müşteriyi.
Al abicim döneri.
Kes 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 döneri, kes kes kes.
Bu adam da açıyı bizden bekliyor ya.
Evet, her şey orada durmuş öyle.
He.
Dayı her şeye bakıyor da biraz da turşu var orada. Bak turşumuz da bitiyor dayı.
He.
Hah, dayının bir tanesi daha geldi. Hemen şey yap da. Bekletme abi.
Ver şunu.
Tamam abi, tamam ya. Allah Allah ya.
Hadi kaldır şunları ya.
Hadi ya abi ya. Hadi abi ya. Hadi abi ya. Aha poşet gitti abi. Boşa gitti ya.
Al abicim sen de parayı ver.
Yürü. Ver ablama. Ablam hoş geldi. Mayonez olsun mu? Evet. Patates. Evet. Evet. Paket yap ablama. Ver ablama.
Hadi, hadi abi.
Hadi abi. Hop gitti o da. Aldık puanları. Kaç para yaptık?
Yes abi.
İyi iyi. Ulan sabahtan beri çalışıyoruz, aldığımız paraya bak.
Neyse ya.
48 lira. Bu ne arkadaşım ya? Biz çok ucuza satıyoruz ha.
Ne?
Kapatacağız yakında dükkanı.
Şey 7 TL'ye satıyor.
Bu ne marketinden mi arkadaşım?
Kaç? 7 TL'ye satmıyoruz.
Allah Allah. Evet kes kes kes. Burada keselim de bu. Dayı.
Süre bitti.
Ne oldu dayı? Gün bitti. Nasıl gün biter ya? Ya dayı bence çalışmak istemiyor. Dükkanı kapattı. Bu ne diyor?
Tamam.
Toplam kazanç. Evet.
Bakalım dükkanda alabileceğimiz bir şey var mı? Yok, bu ne?
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Hı. Yapar da 1200 dolar diyorsun. Bizde ne var? 83 altın var.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Ne alakası var? Biz yaparız onu. Bir de param vereceğiz ona.
21.
Allah Allah, değil mi?
Hadi abi. Hadi abicim oyunu yükleyelim. Başla bir de. Ya başlamadım, başlamadım.
Zevkle.
Ver ver.
Kes abi, kes abi, kes abi.
Ver hepsini, ver hepsini. Hadi kaldır şunları, döneri keseceğiz. Patatesi keselim.
Keselim.
Evet, dur Allah da bu iş kesmiyor be.
Evet.
Şey dükkandan bir bıçak alsak güzel olacak.
Ay.
Heh.
Bu ne lan? Bob Marley'in yaşlanmış hali. Gel.
Bir tane profesör vardı, ona benziyordu.
Abicim patatesler hazır olsun, hemen veriyoruz.
Lan bu dayı gene geldi.
O da yemek istiyor zaten.
Dayı sen dürümden başka bir şey yemiyor musun? Her gün geliyor.
Umurunda bile değil, cevap vermiyor.
Tipe bak, dürüm gibi olmuş zaten.
<laughs>
Abla spordan gelmişsin. Gelmişsin burada dürüm yiyorsun. Yaptığı spora. Gel ablacığım al.
Abi niye o kadar bu? Ha, sana kısa geldi.
Ha, arkada bir ayı geldi. O fazla yer. O fazla doldurun. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne istiyorsun abi sen? Dürüm istiyor. Ha, Suriyeli mi bu?
Gel bir.
Heh, evet abi geldi gel. Arkadaşım bak, bak. Oha arkadaşım kaçıncı poşet attın ya? Bak sermayeden gidiyor ha. Ver ablama. Bir abla daha geldi.
Abi sarsana ya.
Arkadaşım bak sermayeyi kediye veriyorsun.
Tabii ki.
Allah Allah.
Sorun değil.
Doldurun abi. Doldurun doldurun.
Al, ne? Hemen geliyorum.
Patates bitti patates. Kaldır. Yapalım. Tamam arkadaş.
Bekle abicim, vereceğiz ya. Vereceğiz ya.
%79 mu? Memnuniyet. Ya bana şöyle duracaksın bak.
Ne bileyim ya.
De öyle yapacağım.
Ya bu da kızdı gitti. Git başka yerde ye lan, bizden yeme. Allah Allah. Bir daha da gelmem dükkana.
Hadi patates. Sonra arkadan de dürümleri kesiyor.
Herhangi bir fazla sandviçi ben
Abi istemiyorum bir şey. %79 yapıyor.
Evet ben de sana yardım edeyim. Biraz da mayonez atalım.
Tamam bu kadar yeter.
Al dayı bir tane al ye. Allah'ım gözün doysun ya. Sen de bir dur lan. Vereceğiz sana da vereceğiz. Kaç aylıksınız oğlum siz? Allah Allah. Gir lan al bir tane ye. Bak hala üzülüyor ya. Oğlum onu bulamayan da var. Türkiye'de kaç tane açsan var biliyor musun? Al ablacığım sen ya. Git.
%70.
Bu dayıya verelim. Bu dayı gidecek galiba.
Bak kızgınlaştım ama.
Hangisi?
Bak.
Dur lan vereceğim lan dur. Dur gitme dur. Al lan al. Allah git. Al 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 al. Git buradan. Bir daha gelme lan.
Tamam arkadaşım.
Sar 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 sar. Dayı nereye gidiyorsun dayı? Dur Allah'ım bu niye girmiyor ya? Allah. Yürü git.
Ver paraları, ver paraları.
Paramızı vermedi bu.
Ver. Oyun dondu ya.
Şikayet edeceğim bunu ya.
Oyun kasıyor.
The day is over.
Hayır, sonradan paramızı vermiş 36 TL.
İyi bari. Kısa günün kârı.
Evet.
Ben bir gün daha çalışırım, kapatırım. Ne anlatacağım dükkanı arkadaş ya. Bu nedir ya?
Şöyle alacağımız yok ama bir şey sanki az kalmış.
Ne kaldı ki bakalım.
Bu şuna az kalmış.
Arkadaşım bir şey alamıyoruz ya. Yemin ediyorum.
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
Kıracağım ben sonunda seni bak ha. Vallahi billahi kırarım bu oyunu görürsün. Fransız patatesini, Fransız patatesini ya. Nedir bu ya? İlla ekleteceksiniz bize oyunu ya.
Fransız patatesine hoş geldiniz.
Türk patatesine ne oldu arkadaş? Fransız patatesi ne? Fransa'da patates mi var? Ben keserim abicim, bırak.
He. Hani sen kes ben de.
Bırak.
Sorun değil.
Ya sen kes ya. Bu manyak manyak işler yapıyor ya. Vallahi billahi var ya.
Bak buradayım diyor.
Kes kes döneri kes.
Bak bak ne diyeceğim.
Tabii ki.
Ya dayı döner kes diyor. Müşteri geldi tabii ki diyorsun ya. Kes bak geldi ya. Tipe bak. Allah Allah.
Emrinizdeyim.
Patates patates. Şöyle miydi? Nasıl yapıyorduk? Rüzgar bunu.
Şöyle basılı tutacağım.
Tut basılı da şu kessin. Bu Kamil bekliyor orada. Dur Kamil.
Herhangi bir fazla sandviç. Ben
Ne abi ya?
Bak seni işten atarım bak ha. Dayı.
zevkle.
Zevkle mekle diyeceğine yemek hazırla, yemek yemek. Müşteri geliyor buraya.
Sorun değil.
Ha sorun değil, bok değil. Hadi lan.
Zevkle.
Sen de git lan, sabah köründe gelmişsin döner yiyorsun ya.
Ne istersen.
Ne istersen diyor biliyor musun?
Allah yürü.
Tamam bu kadar yeter. Fransız patatesi de koydum.
Babacım şimdi böyle şey koy.
Heh. Evet.
Ya git oğlum git ya. Hayvan herif. Sabah sabah kaç tane şey yiyorsun ya.
Hemen geliyorum.
Hemen geliyormuş duydun mu?
Evet. Al.
Sorun değil. Tabii ki.
Bu da arkadaş.
Sakin ol arkadaşım.
Emrinizdeyim diyor duydun mu?
Al ablacım al.
Hemen geliyorum.
Lan aç köpek dur vereceğiz. Allah'ım yarabbim ya.
Ne istersen.
Bütün açlar da bizi dükkana geliyor. Sanki bedava satıyoruz.
Hemen.
7 liraya satıyoruz da herkes geliyor. Al lan.
Evet.
Allah. Dayı döner kes döner. Boş boş konuşma orada ya. Seni kim aldı işe ya?
Anlaştık.
Lan aynı bizim Türk olarak benziyor. Yemin ederim çalışmıyorlar ya.
Zevkle. Emrinizdeyim.
Kes lan patatesi kes.
Sorun değil.
Emrimde memnun diyor. Lan çene suyu çorba. Malzeme koy malzeme.
Herhangi bir fazla sandviç.
Ya dayı ne diyorsun sen ya? Atacağım seni işten var ya.
Al al dayı al. Dayıya ver dayıya. Dayı kızacak şimdi bize.
Dayı. Tamam, Fransız patatesi koymayalım. Patates olsun. Uğraşamam Fransız.
Emrinizdeyim.
Ha, emrindesin, döner kesmiyor Kamil. Döner kessene oğlum. Allah Allah. Ya kim aldı lan bunu işe?
Hemen geliyorum.
Hemen geliyor diyor.
Sorun değil.
Ya sorun değil deme ya. Yemek yapacağız burada var ya. Senin yüzünden dükkanı kapacağız ya. Ya yemin ediyorum var ya. Ver de, ver de abim var. Namaza gitsin belli yemek. İki tane yiyor dayı. Sabah sabah iki tane dürüm mü yenir ya? Allah aşkına ya.
Hemen geliyorum.
Git çorba morba iç ya. Ya bu aç köpek gene geldi bak.
Ne istersen.
Allah'ım yarabbim. Allah yürü.
Zevkle.
Lan döneri veriyoruz memnun olmuyor. Şeyi veriyoruz memnun olmuyor. Bu nasıl iştir arkadaş?
Burada.
Saralım şöyle. Bunu da ver.
Buradayım diyor.
Allah kahretmesin, gün bitti. Arkadaşım ben yarın tatil yapacağım, çalışmıyorum, işe gelmiyorum. Bu kadar yeter. Kaç dakikadır video yapıyormuşuz? Bakalım.
13.
Evet.
Bir gün daha çalışsak olur mu?
Hadi bir gün daha çalışalım.
Dur bana bir şey yapacaktım ben.
Ne yapacaktık ya? Çalışmamız lazım bizim.
Arkadaşım işte
Arkadaşım para lazım. Sen de şey yapacağım diyorsun ya.
5 dakikamı bekleyin.
Para lazım, para para.
Biliyoruz para lazım.
Dükkanda işler kesat. Bak işçi alacağız.
Kız.
Niye kısıyoruz ya?
Kız.
Neden?
Bizi.
Adam ne güzel emrimdeyiz diyordu.
Dur ayarlayayım. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Evet baş.
Evet arkadaşlar, yeni bir gün yeni bir şey. Hadi kes.
Emrinizdeyim. Herhangi bir fazlası.
Emrindeyim Kamil. Döner kes döner. Gene başladık ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de patatesi şey yapayım.
Dur sesi açalım onu. Dur.
Ya ben bu patatesi niye kesmiyorum beceremiyorum? Sen ses açtın diye kesemedim ben. Heh oldu. Dayı, dayı tabii ki bırak. Bak bırak, müşteri geldi gene. Allah seni kahretmesin dayı ya.
Sorun değil.
Sorun değildi. Ya bunu da yapanım var ya. Ya normal bizim kağıdımıza ne oldu ya? Bu nasıl bir şey bu ya? Al, al ablacığım git.
Hemen geliyorum.
Hemen geliyor diyor. Al abicim.
Zevk ne? Anlaştık.
Neyi beğenmiyor ki bu?
Emrin.
Bu ki. Tövbe estağfurullah. Bulmuş da beğenmiyor ya. Lan bu millet nasıl oldu böyle ya? Beğenmiyorsan gelme. Sen gel al Allah geliyor. Bak bu Arap gene geldi ha.
Hem ne?
Lan bu Araplarda da para bitmiyor.
Anlaştık. Tabii ki. Hemen geliyorum. Zevkle.
Dayı sus.
Emrinizdeyim.
Dayı sus. Şimdi var ya.
Tabii ki.
Bak tabii ki diyor ya.
Ne istersen.
Seni kim işe aldı lan?
Anlaştık.
Ulan senin patronuna ben var ya.
Zevkle. Emrinizdeyim.
Ulan, ulan bir şey yapmıyorsun.
Tabii ki.
Gelmişim buraya emrimizdesin diyorsun.
Hemen geliyorum. Ne istersen.
Arkadaşım döner kes. Ben de burada şey yapayım patates.
Sorun değil.
Ya bunun yüzünden kesemiyor ki.
Arkadaşım vallahi müşteriler kaçtı ya. Sarayım şunu da. Müşteriler kaçtı ya. Çek elini arkadaşım.
Emrinizdeyim.
Saramadık ya.
Anlaştık. Zevkle.
Al lan Kamil.
Ver.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Ya sus lan. Sus.
Tabii ki.
Allah Allah.
Ne istersen.
Bak.
Hemen geliyorum.
Yok arkadaş, bununla uğraşamayacağım ben.
Zevkle.
Vallahi billahi uğraşamayacağım.
Emrinizdeyim.
Dürümcü başıyız biz burada.
Anlaştık. Tabii ki. Hemen geliyorum.
Ulan hem yiyor aç köpek hem beğenmiyor ya. Dı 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 yapıyor ya. Bunlara az patates vereceğim. Fazla vermeyeceğim. Bunlar arkadaş. Biraz malzemeden çalalım.
Zevkle. Ne istersen. Sorun değil. Tabii ki.
Dayı sen az mayonez ye. Mayonez zararlı.
Anlaştık.
Bak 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 yüzü. Bak.
Ne oldu şimdi? Ver mayonez. Ver dayıya ver. Lan işçiye ver, işçiye. Ayı. Ne yiyorsun lan, onu adam yiyecekti.
Hemen geliyorum.
Geri zekalı. Allah Allah ya. Oğlum buna verme ya. Müşteri orada bekliyor var ya. Kaçırdık müşteriyi ya. Allah ayıya bak ya.
Zevkle.
Bir işe yaradığı yok.
Tabii ki.
Bir de gelmiş birden yetiniyor ya.
Sorun değil. Hemen geliyorum.
Sar buna döner verme.
Emrinizdeyim.
Dönersin ekmek ver. Allah. İster keset abi. Patates ekmek yiyin. Ver patates ekmeği de ona. İster keset. Ver abime. Ver ona turşu ekmek yesin. Akılları başına gelsin. Bu ne arkadaş ya? Abi sizi mi memnun edeceğiz?
Ne istersen.
Bunlar.
Tabii ki.
Abi dükkanda bunlar kalmış.
Zevkle.
E yürü git lan, beğenmiyorsan beğenme al.
Sorun değil.
Ne oldu? Gün bitti. Biter tabii. Neden bitti? Millete patates ekmek, turşu ekmek sattık. Müşteriler de kaçtı. Yarın sırf lavaş satacağız onlara, değil mi?
Sıfır ama şöyle bak.
Allah Allah.
Bu ne?
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste.
Ya tamam, 200 liraya bir şey gelmiş,
Senin desteğinle bu
Ha.
alalım onu.
hayali birlikte gerçek gelişmeniz gerekiyor.
Bu ne?
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Ha, bunu alırım.
Ya bir şey ne basılı tutuyoruz kesiyoruz. Niye alıyoruz ki onu?
Ya.
Yarın alalım istersen onu.
Daha hızlı al ya.
Yarın video çekeceğiz. Yarın alalım istersen onu.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Yarın alacağız arkadaşlar, tamam mı?
Hadi.
Şimdilik bu kadar yeter. Yarın oynuyoruz mu tekrardan?
Oynuyoruz oynuyoruz.
Oynuyoruz. En iyi dönerci kim?
Biz.
Biziz. Neden? Patates döner satıyoruz. Turşu döner satıyoruz. İşinize geliyorsa.
Evet.
Tekrardan görüşürüz. Bay bay.
Evet.
Hadi bakalım kapat.